Herkese merhaba. Bu seride, mekan açma serisinde önceki videoda kahve, kafe açma hayalinden bahsetmiştik. Bu videoda da kafe açmak nasıl bir deneyim? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ee, kısaca özetlemek gerekirse kafe açmak çok güzel bir deneyim. Çünkü e, yiyecek içecek sektöründe güzel ürünler ortaya koyabilirsiniz. Ee, çok sevdiğiniz daimi müşterileriniz olur, onlar arkadaşlarınız olur ee, ve keyifli günleriniz geçer. Aynı zamanda da para kazanırsınız. Bu çoğu mekanda, e, hizmet sektöründeki çoğu mekanda mümkündür. Tabii ki bu biraz da içerikle alakalı. Bunların detaylarından daha sonra bahsedeceğiz. Şimdi e, özetimizi geçtiğimize göre biraz da re- realiteden bahsetmek istiyorum. E, güzel bir kafe işletmek sanıldığı kadar da kolay değildir aslında. Çünkü kafenin yönetimi salaş bir mekanla kıyaslandığında daha farklıdır ve kazancı salaş bir mekana göre daha düşüktür. Eğer kafe açıp da hızlı bir şekilde zengin olma hayaliniz varsa bundan vazgeçmenizi tavsiye ederim. Ancak e, günü kurtarırsınız. Eğer bir kafeyle e, günü de kurtarabiliyorsanız e, ona şükretmeniz gerekir. Tabii ki bu tamamen içerikle alakalı. Yani sadece kahve e, satan ve biraz da e, tatlı, kek vesaire, ekmek vesaire satan kafeler e, günü kurtarıyordur. Tabii ki bunlar zincir marka olmamışsa. E, onun yanı sıra eğer biraz da yiyecek içecek kattığınız zaman e, kazancınız artacaktır. Yani kafe özelinde düşündüğümüzde bu e, gelir konusunda sıkıntı yaşayacaksınızdır. Özellikle Covid sonrasında. Şimdi e, kafeteryaların insanlara verdiği izlenimden biraz bahsetmek istiyorum. Kafe deyince e, benim de aklıma ilk gelen nezih bir ortam, e, hizmetin iyi olması, güler yüzlü personel, e, temiz ürünler, e, onun yanı sıra güzel müzik, güzel manzara veya dekorasyon e, konular aklıma gelir. Tabii ki bu bir bardak kahve içecek olsam bile e, bunu hayal ederim. <clears throat> Çünkü kafenin bizde verdiği, bizde bıraktığı izlenim böyledir.
Sıcak bir ortam izlenimi bırakır. Fakat salaş bir mekanla kıyaslamak gerekirse salaş mekanda, e, bunu niye kıyaslıyorum? Çünkü gelir e, olarak baktığınızda benzer durumlar olabiliyor. Mesela kafede, örnek veriyorum, kafede yüz lira harcadığınızda ve salaş bir mekanda yüz lira harcadığınızda kafeden beklentinizle salaş bir mekandan beklentiniz çok farklı oluyor müşteri açısından. Ee, kafeden beklenti az önceki söylediklerim, e, söylediğim konular varken salaş bir mekanda kimse temizlik, hizmet, güler yüz vesaire beklemez. Sadece yediği yemeğin biraz güzel olması ona yetecektir. Bu konuda e, kafe işletmek biraz zordur. <clears throat> Bunun yanı sıra personelle alakalı ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Mesela kafeler personele yüksek maaş ödeyemezler. Bundan dolayı da personelden verim almak biraz zordur. Yani personelin kahveyi sevmesi lazım ve kafede çalışmayı sevmesi lazım ki ancak sizinle çalışır. Onun yanı sıra eğer birinci hedefi para kazanmaksa kesinlikle kafede çalışmaz. Onun yanında personelin, gerçi bu çoğu sektörde, çoğu mekan açma, mekan, açılan mekanlarda benzerdir. Dertlerini dinlemeniz gerekir. Ee, mesela sadece para patron çalışan ilişkisi değil, biraz daha aile ortamı olur. Ee, diyelim ki personeliniz kız arkadaşından ya da erkek arkadaşından ayrıldı ve morali çok bozuk. Sizden belki de bir hafta, bir ay e, izin isteyebilir. Bu durumda e, nasıl bir karar vereceğiniz çok önemli. Diyebilirsiniz ki e, kardeşim saçmalama yani, ne bir ayı ne bir haftası, izin yok e, diyebilirsin. E, ama bu durumda yani senin özel hayatın seni ilgilendirir deyip işin içinden çıkabilirsin. Bu durumda e, o personeli kaybetme ihtimalin yüksek. Bu personel konusu. Personel konularında ayrı bir video çekeceğim. E, nelerin bizleri beklediğini, bekleyeceğini. E, şu anda sadece bir kafe açmadaki bir deneyimden bahsediyorum. Onun yanında sadece kafe, sadece kahve yapmak, yapmayı bilmek, kafe açmayı e, için yetmez.
Niye yetmez? Çünkü patron olarak kahve yapmayı da bileceksiniz. Emlaktan da anlayacaksınız, dekorasyondan da anlayacaksınız, muhasebeden de anlayacaksınız, şirket kaydından da anlayacaksınız, personel yönetiminden de anlayacaksınız, satın almadan da anlayacaksınız, e, müşteri ilişkilerinden de anlayacaksınız, gıda prosedürlerinden de anlayacaksınız gibi gibi konularda e, kafe açma noktasında e, sizi zorlayacaktır. Yani sadece o ben bir dükkan buldum, bir mekan buldum, işte üç beş makine alırız, bir de tezgah yaparız, masa sandalye, tamam olayı olmuyor maalesef. Ee, başlangıçta basitmiş gibi geliyor ama zamanla anlıyorsunuz ki aslında kafe açmak da o kadar e, basit bir iş değil. Çünkü az önce saydığım konulardan anlamanız gerekiyor. Ee, bu yer seçimi, dekorasyon konularına ayrı ayrı değineceğim. O detaylara girmiyorum çünkü onlar kendi başlı başına bir konu. Bunun yanı sıra elbette bu kadar olumsuz, olumsuz demeyelim de e, gerçekten karşılaşabileceğiniz e, gerçek, reel detaylar verdim ama buradaki amacım felaket tellallığı yapmak değil. E, kafe açmak güzeldir, işletmek güzeldir, bir mekanı işletmek güzeldir. O mekandan, e, o mekanda bir şeyler üretmek, insanlarla etkileşime girmek, e, yaptığın işten keyif almak, para kazanmak, bunlar güzel şeylerdir. E, tabii ki umutsuzluğa kapılmamak lazım. Umutsuzluğa kapılmamanın yanı sıra e, az önceki saydığım konulara da mutlaka dikkat etmeniz gerekir. Az önceki kıyasımdan dolayı belki e, kafeyle salaş bir mekan niye kıyaslanır ki diye sorular gelebilir. <clears throat> Keyif noktasında e, kafe ve sa- salaş mekan kıyaslanamaz. E, kafe daha keyiflidir. Oturursunuz, kahvenizi içersiniz, tatlınızı yersiniz, sohbetinizi yaparsınız, kitabınızı okursunuz, müziğinizi dinlersiniz nezih bir ortamda. E, daha keyiflidir. Ben sadece e, müşterinin kafeden ve salaş bir mekandan e, aynı parayı harcayarak beklentisini e, sizlere aktarmak istedim. E, biz sadece mekan açan insanlar değil, aynı zamanda müşteriyiz ve müşteri kafasından, müşteri gözünden de düşünmemiz gerekir olayları.
Ee, tek bir cümleyle de e, konuyu kapatmam gerekirse e, kafe açma deneyimiyle alakalı e, elbette zahmetli, her işin zahmeti vardır. E, zahmetin, zahmet olmazsa bereket de olmaz gerçi. Ama e, bu zahmet bazen kahve kadar da acıdır. E, bunu da iyi bilmek gerekir. E, mücadele etmek gerekir. E, her şey sanıldığı kadar kolay değildir. Güzel bir gününüz olsun. E, güzel bir güne kahveyle başlarsınız inşallah. Bu arada ben bugün farklı bir mekandayım. İlk videomuzu kendi mekanımız olan e, Cafe Turka'dan e, paylaşmıştık, çekmiştik. İkinci videoyu da ve bundan sonraki videoları da mümkün olduğunca farklı mekanlara gidip oralardan çekim yapacağım. Şu andaki mekanda arkamda gördüğünüz küçük bir e, kafe, aynı zamanda da e, akşamları da e, kendi yaptıkları kendi yaptıkları biralardan satıyorlar e, ve gündüzleri de kafe olarak kullanıyorlar ve burası çok mekan olarak çok güzel bir mekan. Biraz da Beşiktaş'a benziyor diyebiliriz. Ee, hemen kamerayı ters çevireyim. Deniz manzaralı güzel bir mekan. Bu yan taraflarda komple restoran. Ama tabii şu an öğle vakti bir ve kimse yok. Çünkü çünkü insanlar, buradaki işletmeler genelde tek düze çalışıyorlar. Tek düze ne demek? Yani genelde akşam yemekleri veriyorlar. Normalde böyle bir yerde, böyle bir mekanda <clears throat> gün kahvaltıyla başlar Türkiye'de, öğle yemeğiyle başlar, akşam yemeğiyle ve sonrasında e, alkol veya eğlenceyle biter. Ama maalesef burada e, hayat biraz daha durgun ilerliyor. E, heyecanı yok diyebiliriz buradaki yaşantının. E, oldukça sıradan. Yani bana sorarsanız e, yerin hakkını veremiyorlar maalesef. Tabii ki bu bizi ilgilendirmiyor. Biz kendi konumuza odaklanalım. Mekan açmak e, Deneyim konusunda kendi fikirlerimi paylaştım. Bu konuda e, videoyu izleyip e, kendi fikirleri olan arkadaşlar veya tecrübeleri olan arkadaşlar da videoya yorum yazarsa sevinirim. E, bizler de bu işin üstadları, profesörleri değiliz. Bizler de bu işi öğreniyoruz. E, hala da öğrenmeye devam ediyoruz. Öğre- öğrenmeye devam edeceğiz. E, bir sonraki videomuzun konusu da e, heyecan ve paradan bahsetmiştik. Evet, para ve heyecan gerekli ama yetmez. E, uzmanlık daha önemli. Uzmanlık konularına, yani mekan açmada ve kafe konularında uzmanlık konularından bahsedeceğim. Ee, güzel bir gününüz, keyifli bir gününüz olsun. Kendinize iyi bakın.